Merhaba Harika Ensar kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ben on bin yaptım. on bin yedi yüz yetmiş yaptım. Arkadaşlar zombi bölgesine girdim. Zombileri <laughs> görmeye hazır olun. Arkadaşlar yine aynılar, sadece kırk veriyorlar. Arkadaşlar hiç korkutucu değil. Hı. Arkadaşlar korkanlar açıklamalar kısmına yazsın. Arkadaşlar sadece kırk veriyorlar. Arkadaşlar boyumuz bayağı farklı. Bir de onların sadece yüzü şey zombiye benziyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani hepsi aynı. Hı. Vur vur bitmiyor ki arkadaşlar. Hı, hiç korkmadım. Siz korktuysanız açıklama ne yazın demiştim hatta. Unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar size bir önceki videomda göstereceğim demiştim ama gösteremedim arkadaşlar. Hop bam bam vur. Arkadaşlar oyun bu. Bu kadar bir şeycik. Ha, hiç korkmadım. Zaten korkulacak bir şey yok ki arkadaşlar. Doğru değil mi? Ben gitti. <laughs> Arkadaşlar bilerek gittim. Hı. on bir bine geçmişiz arkadaşlar. Bunu on yedi yaptığımı size bir yeni bir yer açtım arkadaşlar. Oraya açacağım. Yani. Arkadaşlar oraya tek atıyorum. Burada tek atıyorum. Arkadaşlar buradakilerin kas kas gücü vardı. üç yüz. üç yüz üç yüz vuruyorum işte. üç yüze tek atıyorum. Bakalım bunlar kaçmış. Kaç? Az önce o aşağı mı atladı arkadaş? Herhalde aşağı atladı. beş yüz. Arkadaşlar durun. Bir dakika ayarlayamadım.
Uf, ben ayarlayamadım ki arkadaşlar. Şöylesi iyi. Yerimdeki şeyleri görürüm. Diyeyim, görürüm arkadaşlar de, diyemedim. Ses, sessiz konuştum yanlışlıkla. Bam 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 vur. Arkadaşlar bu kadar basitmiş. Bakalım kaçıncıyı? Sondan üçüncü. Baştan bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyım arkadaşlar. İlk baştaki kesin level iki olmuştur arkadaşlar. Level iki dediğim yani kendi yeniden başlatıyor. Başlatmıştır arkadaşlar. Her şeyim sıfırlanır. Arkadaşlar ben direkt size o... Arkadaşlar Harika Panda'kinin aynısını yapacağım. Gideceğim yana pat pat vuracağım. Hiçbir yere ayrılamaz. Arkadaşlar giriyorum. Girdim gitti. Arkadaşlar burada büyük bacon ilk başta gözükmüştü ama yok. Bir de güler. <laughs> Sanki çok korktuk. Din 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 din. Bastım geldim. Var mı? Ne diyeceksin? Nan nan nan. Gazı açarım. Hop. Hemen buraya geç. Arkadaşlar bam bam vuracağım. Arkadaşlar bu nasıl şey? beş saattir uğraştırıyor. Bakalım on yedi dakika kalmış. Arkadaşlar kendimi yeniden nasıl başlatacağımı da onu bilmiyorum. Arkadaşlar maç bölgesi. En fazla hangisi atmış? O taraf, bu tarafa atacağım. Topu o zaman. O. Arkadaşlar eşit değil mi? Ya da fazlalaşsın o taraf. Gol olmadı arkadaşlar. Hemen gol attıracağım. Bu sefer olacak. Hmm. Top nerede belli? yirmi dört yirmi dört. Ben kırmızıyı tuttuğum için. Top nerede?
Ha, kırk iki. Arkadaşlar aramızda bayağı var. kırk iki otuz dört. kırk iki olanım ben. O zaman o tarafa atacağım yine. Oh. Arkadaşlar bir başkan alacağım. Başkan benim. Arkadaşlar fırlattı. Ama iyi. Fırlattı. Uzaya gideceğim. <laughs> Gittim arkadaşlar. Bu sefer inşallah uzaya fırlatır. Arkadaşlar size oraları tanıtmış oluyorum ben. Hop. Arkadaşlar bakalım uzaya fırlamak ne kadar iyiymiş. Oo, beni uzaya fırlattı. Hey. <laughs> Arkadaşlar fırlama fırlama yap fırla fırlama delisi yaptı bu beni. Yani. Oo. Hey. Arkadaşlar. O ama iyi gönderdi arkadaşlar. Baksana ta nereye gönderdi. Binlik yeri bile geçirdi. <laughs> Arkadaşlar. Ne rahat işte. Yeniden girmiş oluruz onu dövmeye. Arkadaşlar bu sefer duracağım yanında beş saat uğraşacağım dövmek için. Bu sefer yanında duracağım. Hiç kaçmayacağım. Pat pat vuracağım. Arkadaşlar sonuçta on bir bin gücümüz var. Az önce vuramadık. Ama birazcık daha yükseltelim. Heh. Hem, hem vuruyoruz hem gidiyoruz. Ne güzel işte arkadaşlar. Hop bam bam vur. Arkadaşlar şuna bir dövmeyi deneyeceğim, sonra videoyu bitireceğim. Sen canavarsın. Bir de bir de motosiklet koymuş. Din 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 din. Arkadaşlar bunu yeneceğim. Yenemezsem de benim adım Ensar değil. Zaten kanalımdan belli adım. Seni ben bir döveyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.